Şimdi ben Hamdi abiye sormadan evvel şu bir fan hadisesiyle tanınıyor Hamdi Kellecioğlu. O videoyu ben atmıştım hocam yönetmenim sana. Bir onu ekrana verirsen o kısmı görelim.
Fan club'ım var.
Hemen açıyorum.
Evet.
Kaldığın dakikadan mı açayım yoksa şeyden mi başlarım?
Hakikaten fan. Benim attığım dakikadan aynen.
Tamam. Hemen veriyorum yayına.
Bir daha bir görelim o efsane anları.
Gerçi hep oralar bipli geçiyor. Küfür kıyamet gidiyor o arada esnada.
<laughs> Evet doğru tabii ama ya ben moralim bozuldukça çekim hatalarını açıp izleyen bir insanım yani Teknoseyir'in.
<laughs> Biz de izliyoruz. Keyifli oluyor.
<laughs>
O fanın ekran kartı o zamanlar 1000 dolardı. En pahalı ekran kartı.
Oo.
O yüzden zaten büyük ses getirdi.
Yani 1000 dolarlık ekran kartını herhalde.
Acayip yani. Şimdi
Ya bir şey olmadı tabii. Hani o fan sadece o göbek kısmı değiştirilince kart normal bir şekilde çalışıyor. Ama biz tam çekimden önce olması büyük handikaptı.
ama tabii vallahi yani daha sonra sana kart vermedilerdi zaten hatırlıyorum ben.
<laughs> Ya artık o işin esprisi canım.
<laughs> Belli bir süre böyle. <laughs> Aynen öyle. Ya şey zannedenler var ya hani artık yıllardır söylüyorsunuz bunu bıkmışsınızdır ama incelemeye gelen kart size kalıyormuş gibi bir şey kafaları var ya onun için hani bazı şeyler durabilir tabii de bazı özel durumlarda ama çoğunda geri alıyorlar yani. Sizin değil o.
Tabii tabii. Ya bir de özellikle öyle pahalı kartlar fazla kalmıyor.
Videoyu veriyorum abi.
Herkesi bir tur döndürmek istiyorlar.
Hamdi abi bir 2080 verseler onu herhalde böyle pamukla falan tutarsın herhalde artık.
Valla İnci geçen daha 2-3 gün önce yayınladığı 2080 incelemesi.
Fan dönerek başlatayım mı?
Murat zaten bir alayım ben onu falan yapıyor. Her videoda mutlaka geçiyor onun şeyi.
Veriyorum abi yayına şu an.
Çok iyi ya.
Bir izleyelim hep beraber başlayalım.
Fan dönerek başlatayım mı?
Oo, o da yakından
Milletin dikkatini çeker mi abi? Böyle
Sesi geliyor mu yayını? Geliyordur.
Geliyor.
Tamam. Kayıttayız.
3, 2, 8 hadi.
Her şey sağlıklı.
Ha, kayıttasın değil mi?
Aslında şans yani orada yürümese arkada şey o anda çıkacaktı ki kırılmayacaktı belki de.
Ben başlayacağım.
Tabii tabii. Arkada ben son anda o çevirirken başlamak isterken oldu.
Fanlar da zor.
Bir anda hızlı çevireyim dedim.
<laughs>
<laughs> Allah kahretsin ya.
Murat'ın yüz ifadesi süper baksana.
Abi niye oynuyorsun?
Hop diye <laughs> seni zaten üzerine fırlıyor yani artık uçmuş gitmiş.
Abi o fan hiç yapacak bir şey yok.
Çok iyi ya.
Başka bir
Çekim yapmak zorundayız. Murat asıl videoyu izlerlerse o kırık yeri Murat hep eliyle kapatıyor böyle.
Ben başlayacağım.
Kapatarak çaktırmadan videoyu çektik sonrasında.
Fanlar da zor.
İçeriden bilgiler işte bunlar valla. Mutfak bilgileri yani.
Allah kahretsin ya.
Ne nasıl oluyor diye.
O fanın kırıldığını ta şeyde öğrendiler herkes işte bu videolar yayınlandığı zaman öğrendi.
Abi niye oynuyorsun?
İyi gizlemişsiniz abi.
Yalnız birine şey diyor, abicim niye oynuyorsun ki?
<laughs> Gökhan abi o arkada.
<laughs>
Gökhan abi bu arada çok ya ekranda yok ama ben çok selamlarımı yolluyorum. Arkada Gökhan'la İsmail abi değil mi şu anda?
Evet evet bizim montaj işlerini yapan, kamerayla çeken, sesleri kaydeden her türlü işi onlar yapıyorlar.
Çekim tarafında montaj yani valla onlar arkada hep. Bu arada